Biraz yetersizlik duygusundan bahsedelim. Yetersiz duygusu olan insanlar reddedilme korkuları vardır, başarısızlık korkuları vardır, rekabet duyguları vardır. Anksiyete, depresyon gibi sorunlar yaşarlar. Mükemmelliyetçi olmaya çalışırlar. Bir ilişkiden kaçınmak isterler. Kendilerini diğerleriyle kıyaslarlar. Başarısızlık durumları da vardır. Ya da ilişki kurmaktan kaçınır bu insanlar açıkçası. Ee, ya da kendini başkalarına beğendirmeye çabalarlar. Peki bu yetersizlik duygusu nasıl ki ortaya çıkar? E, sıfır yedi yaş arasında çocukluk döneminde ailenin yaşam, aileyle yaşanmış olduğu travmalardan, e, çocukluk dönemindeki sorunlardan ve problemlerden, oluşumu ise ilişki deneyimlerden kaynaklanır açıkçası. Peki bunun çözümü nedir diye soracak olursanız, özellikle aldatılma, kandırılma, iş yerine mobbing gibi durumlarda da varsa güveni ve değeri de aynı zamanda tetikler. Bununla alakalı mutlaka bir uzmanla çalışmalısınız. Bu konuda sana yardımcı olabilirim. Daha fazla bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler diliyorum.